Bismillah. Diyor ki hocam, hadisler için rivayet edebiyatı diye bilinen birine hüccet ikame gerekir mi? Yani hadisi edebiyat şeyi denen bir kişiye hüccet gerekir mi?
Hadisi?
Yani hadisi yani edebiyat gibi gören ne demek istiyor yani?
Bize parantez açarsa daha iyi olur. De ki bu edebiyattan kastın nedir? Çünkü edebiyat derken yani lügat açısından mı kastediyor? Çünkü edebiyat demek yani edep demektir. Lügat yani Arap lügatı üzerinde.
O zaman bunu geçelim.
Şu edebiyatı yok söyle sen orada yazsan desen ki he tamam, başka söyle.
Tekrar yazar bize. Başka soruyu alalım.
Yani şu edebiyat sözünü bize parantez açarak bize açıklarsa daha iyi olur ki nasıl cevap vereceğimizi bilelim.
Burada abimiz demiş ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört çeşit gurur vardır diyor. Allah'ın bunun iki çeşitini sever. Bunlar sadaka verirken ve harp meydanlarında kendine güvenmektir. Bu duyulan bu gurur Allah'ın rızasına uygun olan gururdur diye hadis-i şerif var. Buradaki gurur riyada düşmeden kendine güvenmek, duymak olarak algılanır mı?
Sanki şimdi anladım yani bu gurur demek istediği sanki yani kibirlenmek gibi şeye geliyor. Mesela Ebu Dücane radıyallahu anh Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki kim bu kılıcın hakkını verebilir veyahut da verir?
Harp meydanlarında.
Hemen Ebu Dücane radıyallahu anh dedi ki ben dedi ya Resulullah. Ve hemen o aleyhissalatü vesselamın kılıcını alıyor. Aldıktan sonra kafasına kırmızı bir şey sarıyor böyle. Ondan sonra kılıcı eline alarak böyle böyle sallana sallana böyle yürümeye başladı. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki Allah ve Resulü dedi bu gibi yürüyüşleri sevmez dedi. Ama böyle anlarda bunu yapmakta, düşmana karşı bunu yapmakta bir beis yoktur. Ama bu anların dışında bu tür yürüyüşleri yapmak Allah ve Resulü hoş görmez dedi. Dolayısıyla insanı konuşmasında, kişi konuşmasında, oturuşunda, kalkışında, fikrinde, kültüründe, infakında, yani mesela fakirlere sadaka, zekat, şu bu, cihat esnasında bu tür sahalarda hizmet verirken elinden geldiği kadar hareketlerinde, sözlerinde mutavazi olmaya çalışması gerekiyor.
Çünkü insan ne kadar kendine güvenirse güvensin, şeytan o kişiden çok daha güçlü ve çok daha kuvvetlidir.
Burada soruyu şey ederek diyor burada ki Allah ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründün diyor. Cübbeli bunu şeyhine diyor.
Nasıl? Efendim?
Allah ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü diyor. Yani Allah Azze ve Celle Mahmud'un kılığında Mahmud olmuş,
Tecelli etti.
Euzu billah.
tecelli etmiş. Böyle söylemek yani bu nedir diyor.
Tabi bu söz hakikaten <laughs> vallahi bu söz eğer hakikaten, tabii ki bu sözü kim söylemişse bizi ilgilendirmez. Ve ben kendi kendime söz vererek hiçbir ilim öğrencisinin gıybetini yapmamak için kendime söz verdim.
Ama böyle demek küfür değil mi hocam?
Ben değineceğiz inşallah ve bir kişinin hatasını eleştirmek istediğim zaman da o kişinin ismini vermeden o kişinin düştüğü hatayı öne sürer ve o hatanın üzerinde gücüm nispetinde ashabın anlayışına uygun Kur'an ve sünnetten delil getirerek o meselenin yanlış olduğunu beyan etmek isterim. Dolayısıyla burada bu sözü kim söylemişse bizim için önemli değil. Tabii benim için önemli değil. Ancak hakikaten bu söz, eğer hakikaten bu söz Müslüman bir kişi tarafından söylenmişse bu söz küfürdür. Ama bu adam kafir olur mu olmaz mı bu ayrı mesele. Çünkü insan küfür sözü söylerken, çünkü bu küfrü kastetmeyebilir veyahut da hata edebilir. Veyahut da içtihat edebilir, bu küfür söze düşebilir. Veyahut da konuşurken hatalı konuşabilir. Mesela kastetmiyor ve küfür bir söze düşebilir. Tamam mı? Bazen insan hatalı bir söz ağzından çıkıyor ve bu hatalı söz insanı küfre kadar götürebilecek bir söz olabilir. Ama o sözü söyleyen, bu söz hatasına düşen kişi o sözü kastetmeyebilir. Ve biz biliyorsunuz pazar günü kadın köşesinde imandan başladık. Ondan sonra tekfirin engellerini konuştuk biz. Dedik ki tekfirin 7 veyahut da 6 tane engeli var dedik. Ve bunlardan birisi işte cehalet, ondan sonra hata, ondan sonra içtihat, ondan sonra ikrah, yani zorla yapılabilir ve bu söz ondan çıkabilir.
Ve bunlar inşallah acizane dilim dönebildiği kadar gücüm nispetinde bunları çok iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu tekfir meselesi Müslümanlar arasında yol almış gidiyor ve Müslümanlar hep birbirlerini tekfir ediyorlar. Dolayısıyla ben bu mesele inşallah bu mesele üzerinde duracağım. Pazar günleri inşallah ve biz geçen hafta ikisini anlattık. Dört tanesi kaldı. Ve burada
Tamam.
bu sen yine bana bu sözü bir daha hatırlat. Ne demişti?
Allah
Oku.
ete kemiğe büründü, Mahmud diye büründü.
Allah bir daha değil.
Yani Allah Azze ve Celle Mahmud kılığıyla
Mahmud Efendi şekliyle tecelli etti.
Allah Azze ve Celle.
Subhanallah azim. Yani bu sözü bir Müslümanın söyleyeceği bir söz değildir gerçekten. Bu söz Müslüman bir kişinin söyleyeceği bir söz değildir.
Kasten söylüyorsa hocam.
<clears throat> İşte değineceğim inşallah. Çünkü bu söz kimin inancıdır biliyor musunuz? Hululi denen fırkanın akidesidir. Yani şu En-Nusayriye fırkasını biliyorsunuz siz. En-Nusayriye fırkası, yani şu anda bizim Türkiye'de Alevi denen insanlar, Muhammed bin Nusayr'ın mensubu olan insanlar, işte şu Suriye'de mesela Hafız el-Esed, Beşşar el-Esed gibi bunlar hepsi bu fırkadandırlar. Bu fırkanın inancı işte Allah Celle Celaluhu'nun Ali'ye tecelli ettiğini, ondan sonra efendim işte başka bir kişinin ruhu işte filanın ruhuna, eğer iyi bir insansa onun o iyi ruh başka bir iyi kişinin ruhuna tecelli ediyor. Kötü ruhlu ise o kişi başka bir kötü kişinin ruhuna tecelli ediyor ve bu hululiye fırkanın inancıdır. Müslüman bunu düşünemez ve bu sizin bahsettiğiniz Müslüman, ben Müslüman diyorum çünkü zahirde onu Müslüman biliyorum ve ben kimseyi kolay kolay tekfir etmem. Çünkü acaba bu adam gerçekten biliyor mu, bilmiyor mu, hata mı, hatalı mı konuşuyor, değil mi, kastediyor mu, etmiyor mu, gerçekten bu meseleleri biliyor mu, bilmiyor mu, bu meseleler onunla tartışıldı mı, huccet oluşturuldu mu, oluşturulmadı mı, onu da bilmiyorum. Dolayısıyla ben <clears throat> hemen böyle bazı sözlerden dolayı işte sen kafirsin demekten çekiniyorum.
Küfür sözlerdir.
Dolayısıyla bu söz hakikaten bu söz küfür sözüdür. Bu söz küfür sözüdür. Ama bu sözü söyleyen kişi kafir olur mu olmaz mı? Bu ayrı bir mesele. Ve burada büyük ustadlarımızdan Duyduğumuz, devamlı duyduğumuz bir söz var. Özellikle İmam Elbani rahimahullah diyor ki Leyse kul men vaka'a fil kufri vaka'al kufru aleyh diyor. <clears throat> Ve İmam İbn Baz rahimahullah bu sözü de devamlı söylerdi. Allah rahmet etsin. Leyse kul men vaka'a fil kufri vaka'al kufru aleyh. Yani her küfür söz söyleyen bir kişi, tamam mı? İlle de kafir oldu demek değildir. Anlaşılıyor mu? Niçin? Çünkü bu ağzından küfür söz çıkan bir kişi, tamam mı? Hatalı olabilir. Bazen içtihatlı olabilir. Örneğin Eş'arilerin ve Maturidilerin veyahut da kelamcıların düştükleri hatalar gibi mesela. Biliyorsunuz Mu'tezile fırkası diyorlar ki öbür dünyada, bu dünyada Allah görülmediği gibi öbür dünyada da görülmeyecek diyorlar. Öbür tarafta Mu'tezile fırkası Allah Celle Celaluhu'nun bütün sıfatlarını inkar ediyorlar. İsimleri kabul ediyor, sıfatları inkar ediyorlar. Cehmiye fırkası bütün Allah Celle Celaluhu'nun isimlerini ve sıfatlarını inkar ediyorlar. Dolayısıyla burada bu Mu'tezile fırkası bu inançta olmalarına rağmen İslam ümmetinin alimleri bunları tekfir etmemişler. Hariciler mesela yine o şekilde, hariciler yine o şekildedir. Yine haricileri tekfir etmemişler. Niçin? Çünkü burada tevil yapmışlar. Ve tekfirin engellerinden birisi de tevil yapmaktır. Bu tevil hakikaten dininde samimi ise ve bu tevili yani şer'i bir tevil ise bu tevilden dolayı tekfir ettiremeyiz. Dolayısıyla bu adam, tahmin ediyorum bu sözü söyleyen kişi zır cahildir diye biliyorum ben acizane. Çünkü bu adam İslam ümmetine mal edilmiş bir Müslüman davetçi gözüküyor. Dolayısıyla İslam ümmetine mal edilerek davetçi olarak gözüken bu Müslüman, tamam mı? Bu Müslüman, ben şunu söyleyeyim acizane, zır cahil bir kişi. Çünkü bu insan ehli sünnet ve cemaatın akidesini tanımıyor. Bizzat bunların akidelerine göre, ey Ebu Mansur el-Maturidi'nin akidesine göre bu sözü söylemek küfürdür. Bizzat Ebu Mansur Allah rahmet etsin diyelim, Mu'tezile'ye karşı büyük bir taarruz yaptı. Her ne kadar onun bazı sözlerini beğenmişse de, yani çünkü Mu'tezile'nin bazı görüşleriyle bazı görüşlerini paylaştırıyor Ebu Mansur.
Ancak Ebu Mansur hululü kesinlikle reddediyor ve küfür olarak sayıyor. Yani Allah Celle Celaluhu Mahmud Hoca'nın şekline tecelli etmiş, dolayısıyla konuşan Mahmud her ne kadar Mahmud gözüküyorsa asıl itibariyle Allah konuşuyor. Haşa ve kella, bunu ehli sünnet vel cemaat, yani ehli genel kapsamlı denilen ehli sünnetten hiç kimse bunu söylemez. Rabbim Celle Celaluhu bize hakkı hak olarak gösterip hakka tabi olmayı, batılı da batıl olarak gösterip batıldan sakınmayı nasip etsin. Vallahu alem.